Selman, asıl adı Ruzbeh. İran'ın İsfahan bölgesinde doğdu. Babası Mecusi, ateşe tapan idi. Çocukken babası onu ateş tapınağına bekçi yaptı. Fakat bir gün yoldayken bir kiliseye uğradı ve oradaki insanların ibadetini gördü. Onların hak dini daha doğru yaşadığını hissetti. Gizlice Hristiyan oldu ve oradan oraya hakikati arayarak gezmeye başladı. Her defasında karşılaştığı din adamına soruyordu. Benden sonra kime gitmeliyim? O da onu daha salih ve doğru bir kişiye yönlendiriyordu. Böylece Selman senelerce hak dini aradı. Sonunda bir papaz ona dedi ki, artık benim bildiğim kimse kalmadı ama bu zamanlarda son bir peygamber gelecek. Arabistan taraflarına hicret edecek. Onun üç alameti vardır. Sadaka yemez, hediye kabul eder ve iki kürek kemiği arasında nübüvvet mührü bulunur. Selman bunu duyunca yola çıktı. Arap tüccarlarla anlaştı ama onlar onu köle diye sattılar. Derken Medine'ye getirildi. Resulullah ile buluşması Medine'deyken Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik ilan ettiğini duydu. Onu imtihan etmek istedi. Önce ona sadaka götürdü. Peygamber Efendimiz onu yemedi, sahabeye dağıttı. Sonra hediye götürdü. Bu defa yedi. Sonra da sırtına bakmak için fırsat kolladı. Gerçekten de iki kürek kemiği arasında nübüvvet mührü vardı. Selman hemen iman etti ve Allah'tan başka ilah yoktur, Muhammed onun Resulüdür diyerek Müslüman oldu. Hendek Savaşı'ndaki fikri Medine Hendek Savaşı'nda müşrikler şehri kuşattığında Selman-ı Farisi bir teklif sundu. Biz İran'da düşman çok olunca şehrin etrafına hendek kazardık. Bu fikir kabul edildi ve Medine'nin etrafına hendek kazıldı. Müşrikler şehre giremedi, Müslümanlar kurtuldu. Selman'ın hayatı, hakikat arayışında sabrın ve azmin sembolüdür. Yıllarca din adamı arayarak hak dini bulmaya çalıştı ve sonunda İslam ile şereflendi. Hendek fikriyle Müslümanların kurtuluşuna vesile oldu. Peygamberimiz ona Selman bizdendir, Ehli Beyt'tendir buyurdu.